Bugünkü dersimiz küresel aynalar konusu. Küresel aynalar e, konusundan önce biz daha önce e, düz aynayı işlemiştik. Düz ayna konusunda yansımanın temellerini gördük. Aynı yansıma temelleri burada da geçerli olacak. Fakat burada küresel aynalar işin içerisine girdiği için normal çizme olayı ve yansıma olayları biraz daha farklı olacak düz aynaya göre. Görüntü özellikleri de biraz daha farklı olacak. O yüzden e, şimdi küresel ayna bir kürenin şeklinde olduğu için küresel ayna diyeceğiz. Bu kürenin eğer dış kısmını şu şekilde kapatıp içini parlak yaparsak bunun adı çukur ayna oluyor. Diğer adları ise e, konkav ya da iç bükey diyoruz. Yine küre kısmının dış kısmını parlak tutup içini kapatırsak bu durumda bu aynamızda tümsek ayna oluyor. Dış kısmı parlak olduğu zaman buna da biz konveks ya da dış bükey ayna demiş oluyoruz. Şimdi şu şekilde aynalarımızı bütün bir küre şeklinde değil de şöyle yarım şekilde göstereceğiz biz sorularımızı çözerken. Bakın yine dışı kapatılmış, içi parlak. Bu çukur ayna. Bu dışı parlatılmış, içi kapatılmış. Bu da tümsek ayna. Şimdi burada odaklara dikkat edeceğiz. Şu noktaların ne anlama geldiğini de bir açıklamaya çalışalım. Burada M noktası aynanın merkezidir. Yani şu M noktası R kadar uzaklığa sahip. Şurası odak noktası dediğimiz F. Bakınız F odak noktası. Küçük F ise dikkat edin odak uzaklığı. Yani odak noktası ve odak uzaklığı farklı. Bir de küçük R'miz var. O da eğrisellik yarıçapı. Şu eğrisellik yarıçapı. Bakın burada dikkat ederseniz eğrisellik yarıçapı merkeze kadar geliyor. Bakın. Merkeze kadar geliyor. Şimdi şu uzaklıklar bakın eşit oldu. Dolayısıyla odak uzaklığı eğrisellik yarıçapının yarısına eşit oluyor. Başka bir özelliğimiz. Merkez ise odağın iki katı olmuş oluyor. Merkez noktasının uzaklığı da odağın iki katı olmuş oluyor. Bu şekilde işlemlerimizi yapacağız. Evet. Odak noktası şuradaki T dediğimiz kısımda tepe noktasıdır. Aynanın tepe noktası dediğimiz kısımdır. Şu uzantının ismi ise asal eksen. Asal eksen diye yazdık kısaca. Evet. Burası da asal eksen olarak karşımıza çıkacak. Küresel aynalarda dikkat edilmesi gereken özellik kısım şurası arkadaşlar. Bunu hallettiğiniz zaman zaten herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmamış olacaksınız. Şimdi tabii aklımıza şu geliyor. Küresel aynanın odak uzaklığını neler etkiler? Bakınız şimdi burada bir küresel aynanın odak uzaklığı sadece eğrisellik yarıçapına bağlıdır. Bu ne demek? R değişmediği müddetçe bir aynanın odak uzaklığını değiştirme şansınız yok.
Aynanın bulunduğu ortam, ışığın rengi, dalga boyu, frekansı, şiddeti odak uzaklığını aynanın kesinlikle etkilemiyor. Yani aynayı tutup bir hava ortamından su ortamına götürseniz bile aynanın odak uzaklığını değiştiremezsiniz. Aynayı alıp işte başka bir ortama götürdünüz ya da kırmızı ışık yerine aynı şekilde yeşil ışık gönderdiniz, mavi ışık gönderdiniz. Hiçbir şekilde yansıma açısını ne yapamazsınız? Değiştiremezsiniz. Çünkü yansıma zaten ışığın rengine bağlı değildi. Bu daha önceki konularımızda bunu görmüştük. Evet, küresel aynalarla ilgili bu özellikleri bahsettikten sonra özel ışınlarımıza bakacağız. Şimdi birinci özel ışınımız şu. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Demek ki neymiş? Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansır. Şu şekilde asal eksene paralel geliyor, odaktan geçecek. Burada ilginç olan şu. Şimdi biz bu aynanın normalini çizeceğiz. Zaten aynanın normali merkezden geçen doğrudur. Sebep, küresel bir yüzeye dik çizgi çizmeniz için merkezden geçirmeniz gerekir ve dolayısıyla bu iki ışının merkezle yaptığı açılar ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır. Evet. Demek ki biz küresel aynaların normalini çizerken nereden çizeceğiz? Merkezden çizeceğiz. Şimdi olayın tam tersine bakalım. Odaktan gelen ışın ise tam tersi bunun gibi asal eksene paralel yansıyacak. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel geliyor. Şu şekilde yansıdı. Yine merkezimizi çizecek olursak. Evet. Merkezimizi çizdiğimiz zaman yine bunun normali olmuş oluyor merkez. Ve şu açılar kesinlikle eşit olmuş oluyor. Demek ki bu açılar eşit olduğu zaman çizdiğimiz bu kesikli çizgi yüzeyin normali olan ve merkezden geçen çizgi olarak karşımıza çıkacak. O zaman merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönecek. Bakın merkezden gelen ışın ise kendi üzerinden ne yapıyor? Geri dönmüş oluyor. Neden? Çünkü merkez doğrusu buradan geçeceğine göre merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönecek. Peki tepe noktasına gelen ışına baktığımız zaman tepe noktasına gelen ışın ise dikkat edin yine merkez doğrusundan geliyor. Bakın şu merkez burada normal görevi yaptı. O zaman aynı açıyla yansıyacak. Tepe noktasına gelen ışın da aynı açıyla ne yapmış oluyor? Yansımış oluyor. Evet.
Sorularımızı çözerken bu özel ışınlar etrafında dönerek çözeceğiz. Tekrar edecek olursak asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansıyacak ve merkezden çizilen doğru dediğimiz normalle eşit açı yapacak. Odaktan gelen ışın asal eksene paralel gelecek. Yansıyacak yani paralel olarak. Dolayısıyla yine şu merkezden gelen normal dediğimiz doğruyla eşit açı yapacak. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri dönmek zorunda çünkü normal doğrusunda gelen ışın yansımada kendi üzerinden geri döner demiştik. Tepe noktasına gelen ışın da yine şurası bakın merkez doğrusu normal görevi yaptığına göre yine eşit açı yapacak şekilde yansıyacak. Aynı durumu tümsek ayna için yapacak olursak, şimdi tümsek aynada olay daha farklı. Aynanın arkasına gelmeye çalışacak. Şimdi bir asal eksene paralel gelen ışın biz odaktan geçecek dedik. E bunun odaktan geçmesi için aynayı delmesi lazım. E aynayı delemeyeceğine göre öyleyse uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyacak. Uzantısı odaktan geçecek şekilde ne yapacak? Yansımış olacak. İşte bu olayı şu şekilde göstereceğiz. Yine normalimizi aynı şekilde çizebiliriz. Merkezden gelecek doğrultu. Yine bize normale vermiş olacak. Evet, merkezden çizdiğimiz şu bizim normalimiz. Peki odaktan gelen ışın için durumu inceleyecek olursak, odaktan gelen ışın için ise çizdiğimiz zaman odaktan gelen ışın yani uzantısı odaktan gelen ışın asal eksene paralel olarak yansıyacak. Odaktan gelen ışınımız asal eksene paralel olarak yansıyacak. Yine merkezden çizdiğimiz doğruyla eşit açı yapacak şekilde oluyor burada. Bakın merkezden çizeceğimiz doğruyla eşit açı yapacak şekilde olacak. Şurası alfa açısı, şurası da alfa açısı olacak şekilde karşımıza çıktı. Uzantısı merkezden gelen ışınımız yine kendi üzerinden geri dönecek. Tepe noktasına gelen ışınımız ise yine aynı açıyla ne yapmış oluyor? Yansımış oluyor. Evet. Bütün mesele bundan ibaret. Çünkü arkaya geçmediği için biz tümsek aynaların odak işaretini eksi alacağız. Arkada kaldığı için, parlak yüzeyin arkasında kaldığı için odak işareti eksidir. Çukur aynanın odak uzaklığı ise artı olarak kabul edeceğiz. Çukur aynanın odak uzaklığını da artı kabul edeceğiz. Şöyle bir geri gelecek olursak bunların odak uzaklığını da artı kabul edebiliriz. Pozitif odak. Evet. Çukur aynayla tümsek aynada yansıma kuralları bu şekilde. Sorularımızı çözerken bu özel ışınlar etrafında döneceğiz. Özel ışınlardan herhangi birisinde sıkıntı görürsek ona göre işlemlerimizi yapacağız. Evet. Şimdi bu özel ışınlar e, etrafında dönerek sorularımızı çözmeye kalkalım.
I ışını diyor aynalardan birer kez yansıdıktan sonra X e, kendi üzerinden geri dönüyor. Şimdi aynalardan birer kez yansıma demek. Buna geldi. Bakın asal eksene paralel geliyorsa şöyle odaktan geçecek şekilde yansıyacak ve kendi üzerinden geri dönüyor. Şu ışını çizmem yeterli. Şimdi aynaları bağımsız düşünelim. Birinci aynaya asal eksene paralel geldiğine göre bakın bu kuralı iyi bilgi. O zaman bu nokta X aynasının yani birinci aynanın odağıdır. Niye? Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek. Peki buradan gelen ışın kendi üzerinden geri döndüğüne göre ikinci aynanın da burası merkezi. Yani buradan ne anlıyoruz? Birinci aynanın odağı ile ikinci aynanın merkezi çakışık. Birinci aynanın odağı ile ikinci aynanın merkezi çakışık. Bunu not alın. Şimdi şurası odak uzaklığı olduğuna göre, birinci aynanın odak uzaklığı olduğuna göre burası F bir kadar. Fakat burası ikinci aynanın merkezi olduğu için merkez ne demiştik? Odağın iki katı demiştik. iki F iki. Öyleyse X uzaklığı dediğimiz tüm uzaklığımızı yazarsak F bir artı bir tane F iki ile karşımıza çıktığını göreceğiz. Evet. Bu kadar. Diğer sorumuza bakalım. Yine aynı mantık. Işık tümsek aynadan yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönüyor. Burada tümsek aynamız bu. Tümsek aynadan yansıdığında kendi üzerinden geri dönmesi için bunun tümsek aynanın merkez doğrultusuna gelmesi lazım. Peki bu ışının e, tümsek aynanın merkez doğrultusunda getirebilmem için şöyle uzantısı merkezden geçecek şekilde gelecekti. Evet, şu. Evet. Ve kendi üzerinden geri dönmüş. Yapacağımız iş bu. Şimdi burası merkez. Peki bu aynaya ışın nasıl geliyor? Asal eksene paralel. E bu aynaya asal eksene paralel gelen ışın, bu aynaya asal eksene paralel gelen ışın nereden geçmek zorunda? Odağından. O zaman burası aynı zamanda ikinci aynanın odağı. Evet. Burada da birinci aynanın merkezi ile ikinci aynanın odağı çakışmış durumda. Hemen işlemlerimizi yapacak olursak. Şurası tümsek aynanın merkeziydi. İki tane F bir. Şimdi burası da tüm aynayı düşündüğümüz zaman bu aynanın tümü odak uzaklığı olacak. O zaman F iki eksi iki tane F bir ifadesi bizim odak uzaklığımız olmuş oldu. Şey, aynalar arası mesafemiz olmuş oldu. Evet. Diğer sorumuza geçelim.
Diyor ki K ve M ışık ışınları aynadan yansımasını çizerek gösteriniz diyor. K ve M ışınlarını gördük. Hepsi asal eksene paralel geldiğine göre biz ne demiştik? Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçmek zorunda. Öyleyse diğer ışınlarımız da odaktan geçecek. E bunlar odakta toplanmış olacak. Demek ki hepsi nereden geçecek? R'den. Diğer bir sorumuza bakalım şimdi. Evet. Çok kolay bir soru. Asal eksene paralel geldiğine göre gençler burası odak. E, odağın iki katı da merkez. O zaman L kendi üzerinden geri dönecek merkezden geldiğine göre. Çünkü şurası odaksa odağın iki katı merkez olacak. Birinci aynamız ve ikinci aynamıza bakacak olursak, birinci aynamıza baktığımızda asal eksene paralel gitmiş. Asal eksene paraleli gördüğünüz anda burası X'in odağı. X'in odağı kaç birim? iki. Peki Y'nin odağı kaç birim? Hemen ona da bakalım. Y'nin odağı da buradan baktığımız zaman yine asal eksene paralel geldiğine göre uzantısı odaktan geçmek zorunda. Bu da bir birim. Öyleyse buradan oranımız iki olarak karşımıza çıkmış oldu. Küresel bir aynanın odak uzaklığı az önce söylemiştik. Rengine, ortamın kırıcılık indisine bağlı değildi. Sadece eğrisellik yarıçapına bağlıydı. Cevabımız C olacak. Burada bir düz ayna var. Kendi üzerinden geri dönmüş bakın. Şöyle gelmiş. Şurayı ben vereyim size. Bura odak çocuklar. Vermemişim soruda. Şimdi kendi üzerinden geri döndüğüne göre burası aynanın merkezi. Şu mesafenin tamamı odak. Peki şu mesafenin tamamı da odak. Ancak biliyorsunuz düz aynada cisimle görüntünün uzaklıkları aynı olacak. Öyleyse şurası üç F bölü şey pardon F bölü ikidir şu mesafe. F buradan, F bölü iki de buradan. Öyleyse mesafemiz üç F bölü iki olacak. Şimdi e, ışınların yansıması şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z aynalarında hangileri vardır diyor, yani ortamlarında. Şimdi bakalım asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçmiş. Bakın e, işin içine uzantı girdiğinde bu tümsek aynadır. Bunda kendisi odaktan geçtiği için bu çukur ayna. Bunda ise bakın merkez burada kaldı. Bakın yine uzantı yok. Kendisi geldi. Hiç uzantı yok işin içerisinde. Öyleyse bu da çukur.
Ama burada bakın yansıyan ışının uzantısı var. Asal ekseni kesen uzantı. Bakın burada asal ekseni ikisi de orijinal ışınlar kesiyor. Asal ekseni orijinal ışınlar kestiği müddetçe aynamız çukur aynadır. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Evet. Herhangi bir ışınla ilgili olan uygulamamızda bir sonraki dersimizde göreceğiz. Bugünkü konumuz buraya kadar. İyi günler diliyorum.